Biraz önce bir tefsirden bahsettim size İmam Kurtubi'nin. Yine eğer varsa internette de var zaten bu tefsir. Şu Furkan suresinin 30. ayetinin açıklamasına bir bakın İmam Kurtubi'den. Şöyle bir cümle göreceksiniz orada. İmam Kurtubi diyor ki evet diyor, bu ayetin evvel emirde muhatapları Mekke'deki müşriklerdi. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadiste geçtiği üzere şöyle bir söz beyan etti. Dedi ki bir kul Kur'an'ı öğrenir. Sonra Kur'an'la arasındaki münasebeti asgariye indirir. Açıp mushafı da mushafla ilgilenmez, mushafın yüzüne de bakmaz. O mushaf kıyamet günü asılı bir vaziyette o kulun huzuruna getirilir. Ve mushaf dile gelir konuşur. Der ki ya Rabbi bu kulun beni hiç açıp okumadı, beni terk etti, sen de ona göre onunla muamelede bulun. Aslında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada ne söylediği belli. Aslında Furkan suresinin 30. ayetini bize söylemiş oluyor. Ancak orada çok ilginç bir kelime var. Bakın mehcur diyor, metruk değil. Metruk terk etmek, mehcur ise hicret etmektir. Kur'an'dan hicret etmek nasıl olur? Nasıl olur mesela? Biz Müslümanız. Evde hanımla bir sorunumuz var. Çözemiyoruz. Ne yapar bir Müslüman? Bir Müslüman dışarıda sözüne itibar ettiği bir Müslümana halini arz eder. Dedikodu etmez. Gider evinin, hanesinin sırlarını birilerine ifşa etmez. Hayır, çözmek için bir hakem tayin edilir. Ortak bir hakem. O hakem de Allah'ın kitabını bilen biri olur. O iki eşin arasındaki hükmü Allah'ın kitabına göre verir. Eğer benim başıma bir iş geldiği zaman Allah ne diyor, Resulü ne gösteriyor diye soruyorsam ben o Kur'an'ı mehcur bırakmamışım. Ben bir ticari iş yapıyorum, ortağımla bir sıkıntı yaşadım. Bu sıkıntımı çözmem için aynı şeyi yapmıyorsam o zaman ben yine anlamamışım demektir. Bakın şu memlekette bile hepimiz Müslümanız elhamdülillah, kendimizi öyle isimlendiriyoruz. Kimsenin imanını da sorgulayacak bir halimiz yok ama şu %98 ve 99 rakamları üzerinde bizim biraz kafa yormamız lazım. O da işin ayrı bir boyutu. Hepimiz nikah. Allah aşkına şu memlekette geçen sene itibariyle evlilik sayısı 600 bin, boşanma sayısı 125 bin.
Bu 125 bin boşanmayı gerçekleştiren ailelerin kaç tanesi size göre Allah'ın kitabına göre boşanmıştır? Kaç tanesi Allah'ın emri peygamberin kavliyle başlattığı o yolu yine Allah'ın emri peygamberin kavliyle bitirmiştir? Kaç tanesi? Sınıfta kalıyoruz işte. Mehcur bırakmak budur. Yoksa sadece Ramazan'dan Ramazan'a okumakla mesele hallolmuyor. O kitabın eğer ahkamıyla amel etmeyeceksek, ahlakıyla ahlaklanmayacaksak, Kur'an'ın ahlakı ahlakımız olmayacaksa, çoluk çocuğumuz benim babam mı, benim babam ya Kur'an adamıdır, Kur'an'la ahlakı onun şekillenmiştir demiyorsa, eşlerimiz ahlakımıza şehadet etmiyorsa, komşularımız bizimle komşuluk yaptıkları için pişmanlarsa ya da bize karşı bu hasreti duymuyorlarsa biz o zaman Kur'an'ı mehcur bırakmışız.